Herkese merhabalar. Finish ile sudan geçirmeden zorlu leke testi başladı. Ülkemizin dört bir yanında en sevilen yemeklerin ardında kalan zorlu ve yağlı lekeleri Finish'in en güçlüsü yeni Ultimate Plus'ın gücüyle bir bir yok etmek için testlere başladı. Lekesini çıkartmakta en çok zorlandığınız yemekleri Finish ile paylaştınız. Finish'te yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkaran dünyanın Cycle Sync teknolojisine sahip ilk tableti Ultimate Plus ile bu lekeleri çıkartmayı test etti. Üstelik her yıkamada sudan geçirmediğiniz için elli yedi litre su tasarruf etmenizi sağladı. Şimdi Finish sizleri de zorlu leke testine bekliyor. Ultimate Plus, Ultimate ve Quantum ürünleriyle zorlu lekeleri sudan geçirmeden çıkarmaya davet ediyor. Üstelik memnun kalmazsanız paranızı iade ediyor. Detaylı bilgi için finish nokta com nokta tr'yi ziyaret edin. Denemek isteyenler için şimdi Quantum özel seri ürünü A yüz bir'de indirimde. Kaçırmayın derim.